Arkadaşlar, hepinize saygı sunuyorum. Türkiye gündemi gene çok yoğun. Gelişmeler hakikaten yani hem hüzün veren gelişmeler var hem de huzur veren gelişmeler var. Huzur veren gelişmeler Sayın Cumhurbaşkanımızın mütemadiyen toplumun her kesimini ama her kesimini rahatlatan, feraha, huzura kavuşturan bir takım efendim açıklamaları, bir takım tedbirleri, aldıkları kararların intişar edilmesi, yayılması. Hüzün veren nedir? Hüzün veren tabii ki özellikle Mersin'de yaşanan son hadise yüreğimizi burktu, içimizi acıttı. Orada 9 yaşındaki şehidimiz efendim Sedat Gezer'in evladının o hiç unutamayacağımız bakışları var ya, bakışları. Yüreğimize işledi, yüreğimizde bir büyük yara açtı. İnşallah diyoruz ki arkadaşlar, terör bütün bütün yok olacak. Elbette onun için bir gayret sarf ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın dirayetli duruşu, İçişleri Bakanımızın çok ciddi bir biçimde bunun üzerine efendim yürümesi, jandarmamız, polisimiz, terörle mücadele eden MİT'imiz, her kurum hakikaten çok özel gayret sarf ediyor. Son kertede Allah'ın izniyle de bunları bütün bütün yok edeceğiz. Ama bu süreçte içimizi acıtan bir başka gelişme nedir? Muhalefetin duruşundaki samimiyetsizliktir. Dahası samimiyetsizliği de geçtik arkadaşlar. Muhalefetin adeta terör örgütünün yanında konuşlanan bir halinin varlığıdır. Bakınız, İçişleri Bakanlığımız çok açık bir biçimde yaptığı araştırmalar, incelemeler sonucunda gazeteci kimliğini efendim kullanıp aslında teröristlik yapan bir ismin bu işin faillerinden biri olduğunu ortaya çıkardı. Ama şimdi CHP Genel Başkanı ne yapıyor arkadaşlar? Yani vicdanları sızlatırcasına çıkıp PKK'nın adeta sözcülüğünü yapıyor. PKK o gazeteci kimlikli teröristi aklamaya çalışırken Kemal Kılıçdaroğlu da adeta onlara hak verircesine onların yalanlarını, iftiralarını efendim intişar ediyor, kamuoyuna açıklama vazifesi üstlenmiş gibi duruyor. Peki bunun yanında ortakları var, şerikleri var. Birlikte efendim ittifak ettikleri var. İyi Parti'ydi ve diğer şüreka. Onlar ne yapıyor? Tek kelam etmiyorlar. İnsanda vicdan olur. Bu nasıl bir yaklaşımdır ya? O 9 yaşındaki şehidin evladının gözlerinden yükselen o ışık sizi yok edecek, yok edecek arkadaşlar. Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun. Hiç değilse şu terör mevzuunda bir duruşunuz olsun, bir dik duruşunuz olsun. Milletten yana olun. Böyle bir vicdansızlık olabilir mi? Bakın CHP'li belediyenin basın yayın müdürü ne çıkıyor arkadaşlar? Bu terörist eylemin içerisinde çıkıyor.
Ve tutuklanıyor. Bu yeter işaret değil midir ya? Teröristlerle bu kadar içli dışlı olmak size ne kazandırır ya? Bu millet sizi affeder mi? Şehitlerin ruhları sizi affeder mi? Oralardan yükselecek gazap okları sizi affeder mi? Elbette sizi yok edecek. Şu halimize bakar mısınız? Yani Mersin Belediyesi'nde basın yayın daire başkanı resmen bu terör eylemiyle ilintili olarak tutuklanıyor. Şu halimize bakın ya. Şu rezalete bakın arkadaşlar ya. Bu bile CHP'nin, bu bile adını milletten alan ittifakın aslında zillet içerisinde olduğunu göstermeye yeter de artar bile. Bu bile yeter artar bile. Arkadaşlar, rezalet. Bakın CHP'lilerin bir efendim bu gazetecileri, sözüm ona gazetecileri, bu teröristleri, gazeteci kimliğini almış teröristleri aklamak için özellikle efendim sırt çantasını terör faaliyeti olarak terörist eylemlerde kullanılmak üzere bir argüman olarak yazmışlar diye not düşmüşlerdi. Ne oldu? Sırt çantasını patlatarak Sedat Gezer şehidimizin kanına efendim girmiş oldular. Öyle değil mi? Demek ki sırt çantası yeri geldiğinde terörist eylemler için kullanılabiliyormuş. Utanın, utanın. Bir şeyden daha utanın. CHP için söylüyorum arkadaşlar. Bakın CHP'li Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın açıklamaları var. Geçici olarak bir yıl ihraç edildi. Bu ihracın üzerine yaptığı açıklamalar var. Ne diyor Tanju Özcan? Beni diyor HDP istedi diye CHP ihraç etti diyor. Bu sizin için yeter utanç vesikasıdır ya. Ve altını çiziyor. Diyor ki CHP sadece bunu istemez. Sadece bakanlık istemez. Başka şeyler de ister sizden diyor. Bunlarla beraber olmak ardından çok daha berbat sonuçlar çıkaracaktır diyor. Kim? Ben demiyorum. Bakın CHP'li bir belediye başkanı diyor. Tanju Özcan diyor bunu. Bu haldeler bunlar. Bunlar kesinlikle arkadaşlar şunu bil, herkes bilsin. Milletten yana bir gaile taşıyan, milleti dert eden yapı değildir. Bunların bütün çabası AK Parti'yi yok etmek. Sonrasında ne olur? Ülke, vatan elden gidermiş, hiç umurlarında değil. Böyle bir halleri var. Ve HDP ile beraber oluşlarına bakın arkadaşlar, bir şey söylüyoruz hep. HDP bizim imanlı, o pirupak, vatansever Kürtlerimizi temsil etmiyor. Eğer öyle olsa Kürt'e zulmetmez bunlar. Orhan Miroğlu'nu tanıyorsunuz. Geçen dönem bizim milletvekilimizdi. Çok değerli bir isim. Kendisi aynı zamanda gazeteci, yazar. O gün sosyal medyada bir paylaşım yapıyor. Midyatlı bir kardeşimiz, Kürt. Efendim, orman işçisi bu adam. PKK'lılar katlediyorlar bunu.
İsmini de vereyim ben size arkadaşlar. Ali Akpınar. Ali Akpınar'ı PKK katlediyor. Eğer bunlar Kürt olsa, Kürdü derdetse, orman işçisi ya. Ailesine maişet peşinde koşan bir isim katleder mi Kürdü? Etmez. Çünkü bunlar aslında Kürt düşmanı. PKK böyle bir yapı. PKK'nın arkasında duran HDP de hakikatte Kürt düşmanı bir siyasi organizasyondur. Yani adı siyasi organizasyon ama PKK'ya hempa, PKK'nın arkasında duran bir yapı arkadaşlar. Ve buna bir vurgu daha yapacağım. Özellikle HDP'nin efendim Kürdün arkasında duran bir yapı olmadığına işaret olsun diye PKK'lı bölücübaşı imansızın Mihri Belli ile yaptığı bir sohbet. Ne diyor Mihri Belli onu ziyarete gittiğinde Suriye'de? Bölücübaşı diyor ki efendim diyor Şemdin Sakık bana şöyle bir teklifte bulunuyor. Diyor ki artık bu eylemleri bırakalım, silahları bırakalım diyor. Ne dersin? Mihri Belli diyor. Mihri Belli dediğiniz Türk solunun, komünist solun özellikle önderiydi, lideriydi. O da diyor ki amandır diyor. Sizin bu eylemleriniz, sizin bu silahlı duruşunuzdur Türk solunu ayakta tutan diyor. Sakın bırakmayın diyor silahları. Bakın ne haldeler? İç içe bir yapı ve arada kim yok? Kürt yok. Arada kim yok? Türk yok. Arada kim yok? Millet yok, vatan yok. Sadece ve sadece dışarıdan yönlendirilen bir yapı var. Şimdi geldiğimiz noktada bakın bir altılı masa oluşturmuşlar. Kaç zamandır toplanıp dağılıyorlar, toplanıp dağılıyorlar. Niye? Efendim dışarıdan bunlara işaret edilecek isim gelmediği için. Bunları yönlendirenler bir isim verecekler ki bunlar da Cumhurbaşkanı adayını açıklasınlar. Vermiyorlar. Yani bunların kendi ihtiyarında değil, bu altılı masanın ihtiyarında bir şey yok. Dışarıdan direktifle, yönlendirmeyle aday açıklayacaklar. Daha önce bir belediye başkanı, CHP'li bir belediye başkanı bunu zaten söylemişti. Yani Amerika gelecek bize, Amerika, Avrupa her neyse onlar bize bir isim söyleyecekler. Ona göre de adayımız açıklanacak demişti. Bu mahiyette şeyler söylemişti. Şimdi geldiğimiz nokta bunu teyit ediyor. Ve bu arada utansınlar, sıkılsınlar diye her seferinde vurgu yaptık arkadaşlar. Şurada 15 tane milletvekili İYİ Parti'ye transfer olmuştu CHP tarafından. Ve bunu İYİ Parti Genel Başkanı yakın zamanda diyor ki, Kocaeli'nde bir toplantıda, efendim diyor, bu yapılanı biz hiç unutmayacağız. Ömrümüz boyunca unutmayacağız. Yeğenlerini işaret ediyor, çoluğuna çocuğunu işaret ediyor. Onları da tembih etmişim diyor. Bunu unutmayın diyor. Hikayesini de aktarıyor. Yani o 15 milletvekilinin nasıl transfer olduğuna dönük hikayeyi de aktarıyor.
Amiyane ifadesiyle kendilerine bir kıyakçılık yapıldığını izah ediyor, anlatıyor. Sonra bir şey daha yapıyor. Diyor ki arkadaşlar, biz diyor bu kıyakçılığın karşılığını 31 Mart'ta verdik diyor. Hem de fazlasıyla verdik diyor. Şu siyaset yaklaşımına bakar mısınız arkadaşlar? Al gülüm ver gülüm. Böyle bir siyaset olur mu? Ara yerde millet yok, millet. Özellikle milletimiz bunu bilsin diye burada altın çizerek söylüyorum arkadaşlar. Lütfen buna herkes dikkat kesilsin, dikkat etsin. Yani bu Millet İttifakı denen zillet yapısında millet diye bir kavramın yeri yoktur arkadaşlar. Bunu özellikle ifade ediyor. Hepinize saygı sunuyorum. Sual varsa alırım, yoksa teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.